Değerli hocam Profesör Doktor Haydar Baş, kıymetli Hazirun ve Yeni Mesaj Gazetesi'nin düzenlediği programa katılan sizler, hepiniz hoş geldiniz. Çok özel günlerden geçiyoruz. Türk milleti tarihinin hiçbir döneminde Haçlı'nın, Batıl'ın yanında yer almazken bugünlerde maalesef bir tiyatro oynanıyor ve Türk milleti Batıl'ın yanına, İsrail'in yanına, Haçlı'nın yanına çekilmeye çalışılıyor. Böyle bir oyun oynanırken Allah kendisinden razı olsun, hocamız Profesör Doktor Haydar Baş, Yeni Mesaj Gazetesi ve onun peşinde çalışan arkadaşlar milleti uyarmaya çalışıyorlar. Bu programlar yapılıyor. Yeni dönemle beraber yeniden bu programlar başladı. Umarım milletimiz uyanır, oynanan oyunları görür. Yeni Mesaj Gazetesi her yazısıyla, köşe yazarlarıyla, her günkü gündemiyle milletimizi uyandırmaya çalışıyor. Bu Suriye olayı, Mısır olayı maalesef ekranlarda çok yanlış lanse ediliyor milletimize. Oysa ki bu bir büyük İsrail projesidir. Büyük Orta Doğu projesi bir büyük İsrail projesidir. Bu konuda milletimizin uyanık olması lazım. Topraklarımız alınır, ülkemiz bölünür, federasyona gidilirse bu ülkede yaşayacak yer bulamayız. O yüzden hepinizi ayık olmaya, uyanık olmaya, bu camianın peşinde olmaya davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.